Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün ufaktan bir yokuş inme ve ufaktan vlog, anlatım içine karışık bir şekilde video çekeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi burası eğimli bir yol. Ben aslında şu anda en ekonomik olarak inişi gerçekleştiriyorum. Çünkü şu anda fren yapıyorum aynı zamanda. Ne haber? Ek olarak da ben hızımı sürekli olarak aniden durabilecek seviyede koruyorum. Bundan ters yönden geldiği için yani yolunu atladım durduğu için. Az önce yapmış olduğum fren de aslında tekeri çok fazla eriten bir fren. Lakin kısa bir sürede yaptığım için aslında silgi mantığıyla düşünün. Yani ben eğer ki yokuşlardan inerken, bakın şimdi çok herkesin yapabileceği, yani en azından sokakta kayabilen, asfalt zemine alışkın olan herkesin yapabileceği o frenden bahsediyorum. T fren. Bu uzun süreler yapıp tekeri silgi mantığıyla fazlasıyla erittiğimiz bir sistem, bir fren. Dolayısıyla ben ekonomik bulmadığım için yapmıyorum. Çünkü zaten tekerler hani ne fiyatlar ne alemde çok iyi biliyorsunuz. Benim artık bunları söylememe gerek yok. Bir de arkadaşlar otoyollarda genellikle ters şeritten şoförün sizi görebileceği, sizin de şoförü görebileceğiniz bir yerden gidin. Yani kaldırım benim için sorun değil, gidebiliyorum ama kaldırım genellikle sorun oluyor. Çünkü aniden bir şey çıktığı zaman durma gibi bir şey söz konusu olmuyor. Orada ani fren yapılmıyor. Takıldığı için, yani kaldırım taşı olduğu için hani burada herhangi bir fren yapmam söz konusu değil. Dolayısıyla biraz zorluk çekiyorum. Şimdi metro alt geçidine gireceğim. Yine kendi hızımı koruya koruya. Hani fark ettiyseniz tekeri sürterek hiçbir şekilde fren yapmıyorum. Tekeri genelde kaydıra kaydıra bir fren yapıyorum. Şimdi duracak büyük ihtimalle. Durmadı. Durur büyük ihtimalle şimdi. Durdu. Klasik durdu.
Ben tekrardan harekete başlayınca o da başlayacak. Evet, burası en sevdiğim zemin arkadaşlar. Hem çok tatlı kayıyor hem de şimdi bir şey göstereceğim size. Tekrardan harekete başlayınca o da başlayacak şimdi. Evet, mesela gösteriyorum. Ani fren. Yani iki ayağımı da kaydırdığım ve en hızlı şekilde durmaya çalıştığım frene ani fren diyebiliyorum. Yine bir dursun. Devam etmemiş. Evet. İnsanlar garip garip bakmaya başladılar. Allah'tan her şeye çok alışkınım. Ankastrem coşmuyor. Şunu devam ettirelim ya. Devam ettir kral. Hah. Mesela burada büyük bir dört yol var ve genelde kalabalık. Burada hiç hızlanmam. Hızımı korurum. Hiç hızlanmam. Hızımı korurum. Çünkü aşağıda genelde su birikintisi oluyor. Burada da bugün de su birikintisi var. Onu da göstereceğim. Ben geçmem su birikintilerinden. Çünkü neden? Bir rulmana sıkıntı. İkincisi o anda bir fren yapma durumum olursa yapamam. Ben de bu yüzden kaldırıma atlarım. Su birikintisini bu şekilde bypass etmiş olurum. O fixtir yani benim için. Şimdi yine ters şeridine oradan bakacağım ve ona göre geçeceğim. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız takip edip yorum bırakın, beğenin, bana fikirlerinizi söyleyin ki ben de bunlara devam ettireyim. Biliyorsunuz benim sayfam çoğunlukla istekleriniz üzerine yapılan içeriklerden oluşan bir sayfa. Bunlardan bana bahsedin ki ben de daha fazlasını yapayım. Şu kamerayı kullanalım ya. Geçen sene aldım. Kullanmadık anasını satayım. Hiç kullanmadık. Ben geçeceğim. Yine tersten gidiyorum. Tersten gitmeniz bir sorunu yaratmaz arkadaşlar. Çünkü şoförü görüyorsunuz. Şoför de sizi görüyor. O yüzden problem olmaz. Şuradan ben de geçeceğim. Heyecanlı ve garip hareketler.
Şunu her zaman bilin arkadaşlar. Siz bir yayasınız. Sadece hızlı giden bir yayasınız. O yüzden arabanın sizi görmesini sağlayın ve genellikle arabalardan yol isteyin. Zaten hızlı geldiğinizi gören birisi aniden duramayacağınızı da bilir. Hani o anda bunu anlıyorlar yani. Hani şu an 30'la falan gidiyoruz. Yaklaşık yani. Hani benim şu an bir anda onun önüme atlayıp benim durma ihtimalim olmayacağını o hesaplıyor yani. Ha, yine tolerans gösterin. Hani bir pay bırakın çünkü Türkiye'de yaşıyoruz yani hani IQ seviyesi biraz düşük. Özellikle trafikte. Kusura bakmayın ya da bakın ama böyle yani. Hani keyfe keder bir sürüş tekniği var ülkemizde. Yani fren yok, bir şey yok. O yüzden ona dikkat edin. Bir tane canınız var. Hemen sağa geçeceğim. Burada tek şerit olduğu için sol taraf sağa dayalı gidiyorum. Benim için daha kolay oluyor. Zaten beni de görüyorlar kocaman yol olduğu için. Ben de genelde izin veriyorum geçmelerine. Çünkü onların arkasında gelmem. Şimdi yolu kapatacağım mecburen. Çünkü bu sefer sıkışırım arabaların arasında. Yol da burada biraz kötü. Yolları ezberlediğim için aslında biraz daha benim için kolay oluyor. İlk etapta yavaş gidiyorum ama şu anda mesela hızımı koruyorum ve yavaşlıyorum. Hop. Zaten benim yavaşladığımı gören karşımdaki birisi hani hızlanarak gelmeye devam etmiyor. Diyor ki lan bu ne yapıyor diyor. Ayakları açmış böyle geliyor diyor. Eleman da yavaşlıyor dolayısıyla. Burada genelde fixtir. Ben sağa boş bulursam atlarım. Yani benim için Maltepe Skate Park'a gitmek 12 dakika, 11 dakika falan sürüyor. Yani durumlar böyle. Burada güzel bir yani yolda kullanabileceğiniz güzel bir tekerlek ve güzel bir paten ile. Mesela benim paten çok ağır olmadığı için rahat rahat kullanıyorum. Kral ne yapıyorsun amına koyayım? Tersten geliyorsun. Böyle salaklar var mesela. <laughs> Kral dur. Eyvallah. Yani bu arkadaşlara dikkat edin. Onlar biraz tehlikeli. Motorcular biraz sakat sürüyor. Taksiciler, minibüsçüler. Onlara zaten dikkat edin. Onlar da beyin erimiş oluyor tamamen trafikte oldukları için. Motorcular da aynı şekilde çünkü çok fazla direksiyon sallıyorlar. Çok fazla süre trafikte vakit geçiriyorlar ve sinirleri gergin olduğu için de hani sizin siniriniz ya da başkasının siniri önemli olmuyor. Sadece o an istediğini yapıyor vesaire. Onun dışında dört yollar biraz tehlikeli. Yavaşlayın genelde. Kontrollü bir hızda geçiş yapın. O zaten fixtir bizde.
Orada bir iki dakikalık bir gecikme oldu. Ama ona rağmen iyi, kötü değil. <clears throat> Burada da mesela hani bir insandan yol isterken hani ne taraftan geçeceğinizi belli edin. O zaten yol verir yani. Ben genelde öyle yapıyorum. Vermiyorsa da sizi fark etsin, verir. Muhtemelen fark etmediği için vermiyor. Bunlar abi. Oo. Devam devam, bozmayın. <clears throat> Hiç yorulmadım. Çok keyifli ve rahat bir sürüştü. Bu kadar keyifli olmuyor her zaman ama ezbere bildiğiniz bir yol her zaman sizin için daha kolay olacaktır. Yani nereden araba çıkacağını bilirsiniz ya da bütün ihtimalleri bilirsiniz ve ona göre davranırsınız. Bundan sonra bu tarz içerikler de çekeceğim. Ufak tiyolar verdiğim birçok video olacak. Videoyu hiç kesmeden atmaya çalışacağım. Çünkü zaten hani çok fazla kesilecek bir bölüm olduğunu düşünmüyorum konuşmalarımda özellikle. Dolayısıyla böyle rahat rahat konuşabileceğim, rahat rahat video paylaşabileceğim en kolayından yani daha doğrusu öyle söyleyeyim. Hatta şunu çıkarayım. Tamam, şöyle dursun. Dolayısıyla bundan sonra böyle işler düşünüyorum arkadaşlar. Şuradan bir kırmızı ışıktan bir geçelim. Biz de izin isteyelim. Geçtik. Şöyle geçelim hatta. Güvenli olsun. Evet. Şöyle yüzümü de görün. Bundan sonra bu tarz içerikler gelmeye çalışacak arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. YouTube kanalında yavaş yavaş aktive etmeyi planlıyorum. Dediğim gibi benim için en kolay sistem aslında videoyu hiç kırpmadan attığım sistem olur. Ne kadar kolay benim için o kadar iyi. Çünkü neden baktığım zaman yoğunum. Mesela geçen sene de bu tarz bir video çekmiştim sahilde. YouTube kanalını canlandırmayı düşünüyorum tarzındaydı. Ama Instagram'a odaklanmak istedim ve Instagram'ı birazcık büyüttüm. Şimdi de YouTube'a başlıyoruz. İnşallah bu sefer gerçekten başlıyoruz yani. Allah'ın izniyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Skate parkı bir göstereyim. Ondan sonra direkt kapatıyor olacağım.
O zamana kadar şöyle beni bir Kameraya selam verin lan. Ha. Burası da böyle bir yer. Takipçilerden görmek isteyenler vardı. Şöyle rampaların bol olduğu, her rampanın paten için uygun olduğu bir yer aslında. Hani ister eğim ne olursa olsun. Çukurlar da var.
Bak şöyle.
Ben çok susadım ya.